Hepinize merhaba arkadaşlar bugün sizlerle birlikte
Sporcu kartları açacağız arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz babacığım?
Bugün arkadaşlar ne yapıyoruz? Derbi var. Derbiden önce Galatasaray ve Beşiktaş'ı arayacağız.
Beşiktaş.
arayacağız.
Bakalım derbi nasıl olacak? Arkadaşlar skor tahminlerini lütfen videonun altına yorumlara yazın.
Yorumlara evet yazın.
Bakalım maç nasıl bitecek? Maçtan önce
Arkadaşlar bir de bu videoya geçmeden önce Berk ne yapıyoruz?
Abone olup like atıp zile basın bir de tavsiye arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz öyle değil mi babacığım?
Evet sizleri çok seviyoruz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir de şöyle ne yapalım? Bugün e, Galatasaray Beşiktaş ayrımı yapalım mı yoksa sadece ay- açalım mı?
Açalım bence.
Zaten Enes'in Berk'in belli zaten formasından.
Sadece açalım.
Evet şurada forması konuşuyor. Enes de diyor ki bende de siyah beyaz. Neyse tamam hadi öyle olsun. Şöyle yapıyoruz. Galatasaray'ı ve Beşiktaşlı futbolcular arıyoruz. Eski takımı yeni takımı hiç fark etmez. Bulursak hemen ayırıyoruz tamam mı?
O zaman
Galatasaray Berk'in tarafında olsun. Beşiktaş senin tarafında olsun Enes.
artık videolarımıza ilk kartla final futbola mı başlayalım?
Yeni kartlarla olur. Biri ne yapacağız? Lisanslı kartlardan da açacağız. Süper Gol'ün kartlarını da açacağız. Biliyorsunuz burada Galatasaray Beşiktaş kartları da var. O zaman nereden başlıyoruz? Yeni 2025 serisinden başlayalım.
Final. Çünkü hangi Beşiktaşlı çıkar? Osimhen çıkarsa
Dur burada. Aa, dur Rafa Silva da gelebilir. Immobile de gelebilir.
dikkatli açalım.
Osimhen de gelebilir.
Buradan.
Fenerbahçe geldi. Oosterwolde de geldi. Şöyle. Evet, şöyle bakalım bakalım.
Evet arkadaşlar.
Aynısı geldi.
Ah be.
Farklı bekliyoruz şöyle. Diğer kartları üst üste koyun. Sadece Galatasaray Fenerbahçe şey Galatasaray Beşiktaş kartlarını ayırın.
Arkadaşlar bir de en güzel kadro kimde arayan? Beşiktaş kadrosu, Galatasaray kadrosu.
Ona bakacağız.
İkisi birleşmiş halde.
Tamam hadi bakalım. Gelsin.
Haydi buradan.
Aynısı geldi.
Aynısı. En sevmediğimiz.
<laughs> Geçenki videoda da hangisi geldi diye böyle aynı şekilde çok bu gelmedi ama evet 4 oldu.
Gel.
Dördünde de aynı geldi. Bunu saymıyorum. Bir dakika bunu saymıyorum. En sevmediğim şey ne?
Aynı çıkan.
Aynı kartlar. Hemen ikişer tane daha veriyorum. İki tane sen. Tamam aldın. Bu da bende dursun. Ben açarım.
Videoya da böyle başlamamız güzel oldu.
Dur. Bence dur. Hemen değiş şey yapmayalım. Hemen hadi bakalım.
Ben açtım.
Berk kaçtı. Haydi Berk.
Yok artık. <laughs> bu, bu dördü de aynı çıkarsa. Ya Allah Allah bu nedir arkadaşlar?
Evet.
Ya işte yani kart güzel ama böyle aynı çıktıktan sonra insan şu kartı alası gelmiyor öyle söyleyeyim. Evet yine aynı. Bir kutuyu aynı kartla mı doldurdunuz? Ne yaptınız?
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bu da aynı.
Eğer o da, o da aynı gelirse
Çünkü o da buradan açılıyor.
eğer şöyle yani şu bendeki iki taneyi de açar mısınız?
Evet.
Dur bakalım. Yani arkadaşlar şu kutu tamamen aynı. Böyle bir kart olmaz. Yazık günah yani verilen paraya yazık.
Harbiden bir de. Baba.
Oh, no, Osimhen.
Evet oha farklı gel. Osimhen geldi. Benim şansıma. Benim şansıma hayır. Hemen o benim.
Evet babam şu an önde.
Bir dakika. E, bu da aynı.
O
Yani 2 kaç? 4, 8, 9 tane kart, 10 tane kart açtık. 9'u aynı, bir tanesi farklı. Osimhen diyor ki ben 9 tane karta bedelim diyor. Gelsin o zaman şöyle.
Euro 2024.
Gelsin bakalım Euro 2024.
Bu tam Euro değil ama Messi de var.
Tamam fark etmez. Fark etmez. Yeter ki burada Galatasaraylı, Beşiktaşlı biri olsun.
Ben açtım.
Gel bakalım.
Hadi Berk.
Var mı Galatasaray, Beşiktaş? Yok maalesef.
Totim var.
Kerem Demirbay olsaydı.
Olurdu.
Fenerbahçe, Galatasaray.
Galatasaray var. Nelson var.
Nelson.
Hemen ayırıyoruz.
Ne kadar çok.
Yani ben Osimhen'i buldum ama artık sıra sizde.
Hmm.
Gel bakalım Galatasaray. O Abdülkerim Bardakçı Galatasaray'dan.
Galatasaray. Bayağı iyi gidiyoruz.
Evet şu an Galatasaray'dan gidiyoruz. Beşiktaş var mı? Beşiktaş'tan şöyle bir Tadiç var Fenerbahçe'den yok.
Fenerbahçe.
Yani burada eski takımları da olur. Lazio'da olur. Yani şey yapmayalım. Beşiktaşlı futbolcuların. Evet burada yok. Bulamadık.
Buradan zor çıkıyor ya.
Çok iyi gösteriyor mu?
Efendim?
Buradan Galatasaray çıkıyor da Beşiktaşlı biraz zor çıkıyor.
Var mı? Yok. Şöyle baktığımızda Hadi Berk gelsin bir Galatasaray diyor.
Niki Penna.
Var mı? Hakan Çalhanoğlu geldi.
Burada
Maalesef.
On numara her yerde ama maalesef.
Şöyle Enes boğuşuyor poşetlerle.
açtım.
Bitti mi? Şöyle.
Isı presi olunca.
Bu son herhalde değil mi? Yani belki bundan dolayı bu yeni kartları böyle şey yapmışlardır.
Brozovic.
Yok gelmedi.
Yani.
Şimdi hangi seride?
Şimdi O da mekanik adamlar çünkü.
Şimdi Tasolardayız. O mekaniğin orijinali. Bu gerçek mekanik değil.
Baba, Edin Dzeko.
Evet bunu farklı bir firma yapmış.
Mbappe.
Mbappe mi? Oo Mbappe güzel.
Oo. Buradan Zeki Anladım.
Ama biz Mbappe'yi aramıyoruz. Evet şöyle.
Ya hadi bir Beşiktaş ya da Galatasaray çıksın.
Kim var? Evet Mane geldi.
Aynen.
Yani burada bir Beşiktaşlı gelebilir.
Tasolarda güzel
Galatasaraylı gelebilir. Evet şöyle Harry Kane geldi.
Harry Kane ters ama.
ama güzel tasolar çıktı.
Alfa Power'a geçelim. Ben en az yani şu kutularda garanti zaten.
O Alfa Power.
Ama hangi Galatasaraylı Beşiktaşlı gelecek onu bilmiyoruz. Kevin De Bruyne geldi. Şöyle bir dakika. Şöyle yapalım. Kevin De Bruyne'yi şöyle gösterelim. Kevin De Bruyne.
Çok güzel.
Evet şöyle. Baş.
Kart yırtık mı çıkmış?
Kart, evet biz açarken biz yırttık. Evet şöyle aç bakalım. Sende miyiz?
Evet.
Pardon.
Bendeyiz. Cavani.
Bir dakika.
Oo Dembaba.
Demba Ba geldi. Beşiktaş sayarız. Ne dedik? Üstünde Beşiktaş forması olması yeterli. Eski veya yeni hiç fark etmez.
Nunes ve Galatasaray.
Şöyle. O Barış Alper geldi Galatasaray'dan. Şöyle güzel.
Şu an beraberiz.
Şöyle Barış Alper'i bir gösterelim. Şöyle. Evet şu kameranın zoom'u odaklanması biraz bizi yoruyor ama yapacak bir şey yok.
Olsun. Hızlı ve tekmeli buradan gelebilir bence.
Bakalım kim hızlı, kim çekmedi.
Cengiz Ünder, Dzeko.
Evet ve Dzeko geldi. Sendeyiz.
Ve
Szymanski geldi.
Ve Gattuso geldi.
Efsaneler de çıkıyor bu arada.
Tabii burada bir Prekazi falan da gelebilir değil mi?
Henry Çetin.
Bakalım şöyle. Evet. Thierry Henry Arda Güler geldi.
Bir Prekazi gelseydi. Livakovic.
Livakovic geldi.
Livakovic. Şimdi ne açalım? Futbol taşı
Futbol ateşi. Aa bak burada Metin Oktay gelirse Galatasaray efsane olur.
efsane olur bence.
Aa Beşiktaş'tan Pascal Nouma geldi.
Oo!
Başka bir efsane geldi. Beşiktaş'ın efsanesi.
Diaz ama bu da güzel.
O tamam Beşiktaş arıyoruz.
Ve
Aa, bir Beşiktaş daha geldi. Worrell geldi. Evet. Bir Beşiktaş. Hemen ayır. İkiniz de var ya aynı gidiyorsunuz şu an var ya.
Baya güzel gidiyoruz şu an.
Evet.
Hayır bakalım buradan.
Yok. Müller geldi. Joselu geldi. Sende de Hakan Çalhanoğlu burada.
10 numara her
Her yerde.
her yerde
yerde.
Evet. Toni
efsane.
Şimdi havaya.
Schumacher.
Ha ha.
Evet dur bakalım. Şimdi futbol. Bak bak burada şey gelebilir. İlhan Mansız geliyor.
Evet İlhan Mansız.
Galatasaray'dan da gelebilir.
Evet, Ramos. O Sokrates.
Evet, trabzon geldi. Sokrates geldi.
Pele'den sonra efsane olan.
Demiray, Eto, Bellingham.
Eto geldi. Şöyle. Sendeyiz Enes. Gelsin şu.
Hadi İlhan Mansız.
Yani. Son bir tane. Bak burada İlhan Mansız gelebilir. Gel bakalım İlhan Mansız burada mısın? Yok burada değilmiş.
Şey şey.
Şevçenko geldi.
Mekanik.
Mekanikteyiz. Dur bakalım.
Bu mekanikten gelebilir bence. Messi, Bellingham.
Messi. Ah be güzel üçlü ama işte aradığımız yok.
Mbappe.
Zico, ronaldo
Ronaldo geldi. Rashford geldi.
En son Ronaldo Messi arasak böyle çıkmazlar.
Zico geldi. Evet yani aradıklarımızda bunlar gelmemişti. Beşiktaş diyorduk.
Ronaldo Zico.
Evet Ronaldo geldi. Ronaldo siyah beyaz formada saysak mı ki acaba?
Juventus değil.
Yok gelsin.
ve Eyüp Türk Aslan.
Eyüp Türkaslan geldi. Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Şöyle gel bakalım.
Hologramdayız.
Yani burada Galatasaray belki bulabiliriz ama Beşiktaş çok zor çıkıyor burada.
Bayağı zor.
Üçlü Galatasaray çıkabilir. Haaland, Vinicius Junior, Phil Foden.
Yani üçlü Galatasaray beklerken.
Bu Alpha Power benim mi? Aa, açmayı unutmuşum.
Evet açmadın mı?
Oo dur heyecanlı oldu.
Aç o zaman. Dur bakalım gelsin.
Hadi bakalım.
Şöyle bak.
Wilson Haaland'ın babası.
Minson Haaland'ın babası geldi. Haaland velisiyle birlikte gelmiş yayına. Evet. Babasıyla birlikte geldi.
Videoya.
Şimdi videoya evet hep yayın diyor. Canlı yayında çok açıyoruz ya şu sıralar.
Evet. Valverde.
Hadi bakalım.
Ve
Yani yok. Burada bir üçlü Galatasaray gelebilirdi. Bekledim. Şimdi sırada hangi kutudan başlıyoruz?
O zaman şöyle yapalım. Üç tanesi senin, üç tanesi benim olsun.
Tamam. Hadi bakalım.
İlk hızlı hareketin kralı o da karizma.
Tamam bu 2025. Sendeki 2024. Gelsin bakalım.
Karizma adamlar.
İkisi farklı tasarım.
Bu dur dışarıdaki tasarımda farklı. Şöyle bir bakalım. Evet tasarım farklı.
Hadi aç bakalım sendeyiz.
Tamam şunu açayım.
Kim var?
Muani.
Moni geldi. Kevin De Bruyne geldi.
De Bruyne.
Başka Harry, John Terry, Haaland geldi.
Seri. Haaland.
Baba oğul buradalar. Ailecek buradalar arkadaşlar. Şöyle videoya konuk oldular. Babasıyla birlikte geldi.
Şuraya koyayım hatta.
Yani Krama isimli adam babasıyla gelmiş. Ne diyelim yani. Gel bakalım.
Bunu açmıştık.
Açmıştık.
Şimdi buraya bunu açalım. Martinez. Demba Ba bir tane daha.
Demba Ba bir dakika. Demba Ba vardı zaten sende. Şöyle.
Ama bu da bir şans yani. Demba Ba zor çıkıyor.
Evet şöyle. Öyle mi? Dembaba'yı da şöyle bırakalım.
Haydi buradan farklı.
Gelsin.
Mateus. Burak Yılmaz.
Burak Yılmaz geldi. Ah be Galatasaray formasıyla gelse güzel olurdu.
Şimdi sticker.
Dur bir dakika. Sticker'ına bakalım. Kim var?
Benteke.
Benteke geldi. Güzel ama hareketin Beckenbauer geldi.
Beckenbauer.
Sen değil o direkt Dybala'yla geldi.
Ve Dybala.
Gareth Bale geldi. Şöyle yan tutalım. Tam böyle rovaşatasını gösterelim. Evet. Yani tam isminin okunduğu şekilde hareketini pozlamışlar. O Berk diyor ki beni hiç yorma. Koy bakalım Berk.
Onu koy bakalım.
Şöyle. O Barış Alper var. Be- Barış Alper.
Barış Alper.
Arda Güler.
Ben
Bu seride Arda Güler ilk defa geldi. Puanını 92 yapmışlar.
Barış Alper bizde
bayağı güzel.
Bayağı bir yükseltmişler.
vardı.
İlkay Gündoğan geldi. Başka bakalım. Ricard geldi. Nuri Şahin geldi.
Ne yazık ki Barış Alper'i alamıyoruz.
Niye?
Çünkü Berk'te vardı değil mi?
Barella. Aa Barış Alper vardı sende.
Ama bence yeni hali daha güzel.
Bir dakika dur bakalım hangi hali güzel. Şunu kopar bakalım şöyle. Bakalım bakalım. Burada puanı kaç?
Bir de daha net
80.
89.
gözüküyor. Daha net.
Burada 86. Bence 89 hali daha güzel. Yeni hali. Şurada Arda'yı bir daha bir bakalım. 2025 kartında. Evet puanı bayağı. Adamım benim yazmışlar. Bak bak. Adamım benim. Aynen katılıyorum. Bizim de adamımız.
Hadi Berk açtın değil mi tüm kartları?
Açtım.
Evet açtı hepsini.
Şimdi futbolun yıldızlarını açıyorum. Berk de Süper Lig.
Evet bu bunda da 4 kutu bitirdik. Hepsinde <laughs> neredeyse aynı kartlar geldi.
Sticker hadi 27 numara.
27'yi arıyoruz.
Haydi. 28 çıktı.
Yani yok. Aa Mbappe, Bellingham, Modric, Rafinha, Fernandes bayağı bir geldi ya.
Ama bayağı güzel altılı olmuş.
Hadi bakalım şimdi kim gelecek?
Şimdi kartlar.
Aç bakalım şöyle baktığımızda. O Maximin geldi.
Kimin?
Çok güzel Fenerbahçe'den.
Theo Hernandez.
Diğer tarafa bakalım.
Williams.
Beşiktaş var mı?
Kenan Yıldız.
O Kenan Yıldız. Juventus'tan. Bence bu da güzelmiş.
Dembele. Bence bunu Beşiktaş'a sayalım.
Baba iki, iki tane Galatasaray.
Ama yok şimdi o dışı bize içi lazım. O Immobile geldi. Yani Galatasaray'ı beklerken bir dakika Immobile hemen bunu ayır. Bir dakika Immobile'nin arkasında kim var? Icardi bu kadar olur. Arkadaşlar Icardi mi Immobile mi? Hadi bakalım. Bence var ya bunu bilerek yapmışlardır. Ben sana söyleyeyim.
Çok güzel olmuş ama.
<laughs> Çok güzel olmuş ama.
Şimdi
Şimdi dur açsın. Açsın defter gibi. Bırak bakalım şöyle.
Oh Galatasaray.
Aa bir dakika. Abdülkerim Bardakçı vardı.
Vardı.
Vardı sende ama Galatasaray formasıyla yoktu. Abdülkerim Bardakçı. Şöyle Galatasaray'dan başka kim var? Bakalım bakalım Galatasaray'dan. Yok Fenerbahçe var.
Bonucci
Bonucci var.
Evet. Sadece Abdülkerim Bardakçı var. O da var sende. Gerek yok. Şöyle.
Şimdi futbol ateşi ve
Bence ama yok Galatasaray arıyoruz. Bence bu Abdülkerim Bardakçı'yı kopar oraya koy.
hologram burada. Ne gelir o hologramdan?
Bir Galatasaray gelir mi?
Bence gelir. Ah be.
Gelmedi.
Grealish.
Ah Jack Grealish geldi. Şöyle gösterelim altın kartta.
Haydi devam edelim arkadaşlar. Abone ve like atın bu kart için.
Gelsin.
Ve
Oo güzel.
efsaneler.
Zidane geldi. Eric Cantona geldi.
Baba Abdülkerim'i koydum.
Tamam.
Ama bir şey olmaz.
Yani şurada. Bence şunu al o zaman. Şöyle. Evet. 1, 2, 3 tane, 4 tane bulmuşsun. Gelsin bakalım.
Buradan kim gelir? Haaland.
Haaland geldi. Şöyle bir gösterelim Haaland'ı. Yani güzel. Hadi bakalım Berk. Bitirdim sen çabuk.
Ben hemen çabuk açayım. Rashford, Reus,
Evet. Bu o Muslera geldi.
Muslera. Evet.
Galatasaray'dan kaleciyi de bulduk.
Buradan evet olmadı.
E, bakalım burada.
İki Arsenal.
Evet Arsenal'dan geldiler. Gabriel, Gabriel. Bitti mi?
Brezilya Brezilya geliyor.
Brezilya, Brezilya. Bir dakika dur. Berk yine böyle bir açmak istedi. Bakalım var mı burada bir Galatasaraylı biri? Evet bakıyoruz bakıyoruz Galatasaraylı biri yok. Bellingham var. Ondan sonra evet Galatasaraylı biri yok. Hemen hologramına bakıyoruz. Berk belki Galatasaray'dan biri vardır.
Ronaldo.
Oo Cristiano Ronaldo.
Ronaldo.
Burada kim var? Silva. Evet Ronaldo'yu her zaman severiz. Şimdi geldik.
Postları mı süper golü mü?
Evet. Şöyle pulslara süper gol en son açalım. Evet.
Evet.
Ya da bir dakika dur. Süper golü açalım. Şunları siz birer tane açacaksınız ya. Beşiktaş sen, Galatasaray sen. Aç bakalım Enes. Evet şöyle bastırarak açarsan böyle kağıdı büküyorsun. Evet şöyle yırtarak aç. Sen yırtarak aç bakalım şöyle. Heh, şöyle aç.
Evet Berk açsın.
Aç bakalım Berk. Bu işi en iyi Berk yapıyor. Evet, şöyle sırayla.
Forvet.
O hologram var. Bir dakika. Hologram var. Aç bakalım hologramı. Bir dakika aç bakayım hologramda kim var? Beşiktaş'tan biri var. Evet hologramda Beşiktaş'tan biri var. Ersan Adem Gülüm geldi. Şöyle yapalım. Beşiktaş'ı bırakalım şöyle.
Forvet.
Ee, bir dakika. Bu sende, bu Enes'te, bu da sende, bu da Enes'te.
Hadi bakalım.
Bu da sende olsun. Enes'te Beşiktaş oldu. Sıra sende. Berk aç.
Yine Beşiktaş.
O çok güzel.
Sıra bende değil mi?
Evet.
Orta sahadan.
Mehmet Topal geldi.
Güzel.
Galatasaray. Hakan Balta.
Hakan Hakan Balta geldi.
Defans. Defanstan.
O bir Galatasaray daha geldi.
Veysel Sarı.
Tamam bize Beşiktaş geldi.
Beş.
Çok güzel. Burada iyi yine güzel iki tane Galatasaray iki tane Beşiktaş güzel geldi. Şimdi sırada puls kartlar var. Bunları sizler açın. Evet sizler açın bakalım. Aç bakalım.
İlk.
Galatasaray, Beşiktaş. İlk kim açsın? Dur bir dakika. O zaman ilk kim açarsa onu sayacağım.
O zaman arkadaşlar biz hemen açalım.
Dur bakalım. Aç bakalım. Dur. Dur bir dakika. Dur ben yardım edeyim. Öyle niye bu kadar kendinizi yoruyorsunuz? Evet şöyle.
Ben açtım.
Şuradan aç bakalım. Ah, sen açtın mı? Aç bakalım.
Direkt kartı çıkartayım kutuyu. Değil değil mi?
Evet. Aç bakalım. Var mı içinde? Bak bakalım.
Yok.
Tamam. Hadi bakalım. Kimler gelmiş Beşiktaş'tan? Şöyle sırayla aç bakalım.
Benim için bu Cenk Tosun.
Beşik Oo Cenk Tosun. Şimdi Beşiktaşlar diyecek ki artık onu saymıyoruz. Ama olsun arkadaşlar. Üzerinde Beşiktaş forması var mı? Var. Ona bakalım. Hemen.
Berk için değil mi bu? Ben Tamam.
Yok sırayla hepsi senin. Evet.
Onur Bulut.
Evet. Emirhan Delibaş.
Emirhan Delibaş.
Valentin Rosier.
Valentin Rozier.
Semih Kılıçsoy geldi.
Semih Kılıçsoy.
Şöyle.
Çok güzel.
Evet şöyle devam edelim. Kim var? Tayyip Talha. Neredeyse Beşiktaş'ın tüm kadrosunu bulduk gibi.
Sonuç. Ersin Destanoğlu. Gedson Fernandes. Rachid Ghezzal.
Evet şöyle bakalım başka.
Demir Ege Tıknaz.
Başka bakalım bakalım. Evet Omar Colley geldi.
Markoley. Son kartta.
Evet Amir Hacı Ahmetoviç geldi. Şöyle yan yana dizelim Beşiktaşlıları. Sırada Galatasaray'dayız. Aç bakalım Berk. Kimler var? Bir Icardi var mı? Olsun aç. Sen öyle aç bakalım ya. Öyle gelsin.
Hakim Ziyech.
Hakim Ziyech, Muslera, Kerem Demirbay. Evet şöyle Barış Alper geldi. Bence bunu sayarız Barış Alper'de. Angelo geldi. Hamza Yiğit Akman. Wilfried Zaha. Kazımcan Karataş. Hadi Icardi. Cankat Yılmaz geldi. Yavaş bir dakika 2-2 gitme.
Hadi.
Tete geldi.
TT.
Davinson Sanchez e, pardon Ndombele geldi. Evet şöyle şunları da sen şöyle bir diz bakalım.
Biz bakalım.
Kimler gelmiş Galatasaray'dan şuraya dizelim hemen. Hemen dizelim. Bir dakika şöyle diz bakalım. Bence bence Galatasaray Beşiktaş'ın neredeyse hem güncel hem de eski futbolcularından güzel bir kadro kurduk.
Şöyle bir kimler geldi? Evet. Galatasaray'da lisanslı kartlarda gelenler Beşiktaş'ta var, Galatasaray'da var. Aslında Galatasaray tek bir yere toplayıp Beşiktaş'ta tek bir yere toplasak çok güzel olur. Öyle yapalım. Bir dakika arkadaşlar şöyle bir hemen düzenleyelim. Evet arkadaşlar şöyle ayırdık. Galatasaray kadrosu burada. Şöyle Galatasaraylar bir yoruma sarı kırmızı kalp bıraksın bakalım. Evet bakalım bir de derbinin skorunu da yazın bakalım arkadaşlar.
Beş
Galatasaray'da Osimhen de var.
Beşiktaş.
Beşiktaş burada. Beşiktaş'ta efsaneler de var. Ben Galatasaray'da bir Metin Oktay bekledim ama futbol ateşinde evet.
Beşiktaşlarda siyah beyaz kart bıraksın.
Bir de favori futbolcusunu yazsınlar Beşiktaşlar. Galatasaraylılarda ah burada bir Icardi gelseydi, bir Metin Oktay gelseydi. Bence çok güzel oldu. Galatasaray aradık, Beşiktaş aradık. Derbi haftası bakalım kim kazanacak.
Evet. Evet kim kazanacak?
Bakalım kim kazanacak. O zaman arkadaşlar bir dahaki videoda görüşürüz.
O zaman görüşürüz. Abone olup like atıp bir de basın bir de tavsiye arkadaşlar. Görüşürüz.
Sizleri çok seviyoruz.